İzmit Körfez Pisti'nden tekrar herkese merhabalar. Türkiye Karting Şampiyonası 3. ayak yarışı İzmit Körfez Pisti'nde gerçekleştiriliyor. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu tarafından gerçekleştirilen yarışta şu anda mikro karting kategorisinde Zayn Sofuoğlu lider bir şekilde yarışı götürüyor. Şu anda önümüzden geçti Zayn. Biz de MotoEtkinlik olarak buradayız. Zayn Sofuoğlu ve milli sporcularımızın videolarını yarışlarda sizlerle paylaşmaya çalışıyoruz. YouTube kanalımızda Toprak Razgatlıoğlu, Can Deniz Öncü, Bahattin Sofuoğlu ve Zayn Sofuoğlu'nun yarışlarını takip edebilirsiniz. Evet, son iki tura girildi. Bakın Zayn hakikaten çok hızlı. Zayn 5 yaşında sevgili arkadaşlar. Ve burada podyum mücadelesi verdiği pilotlar 9 yaşındalar. Zayn hakikaten bu yaşında çok hızlı, çok iyi bir performans sergiliyor. Ve arkadaki pilotları yakaladı. Şu anda tur bindirmeye çalışıyor Zayn. Evet, şu anda tur bindirmeleri görüyorsunuz. Zayn bir yarışçıya tur bindirdi. Dışarıdan atak yapıyor turu bindirmek için şu anda. Mavi bayraklar sallanıyor. Ve şu anda bu arada da finish çizgisine doğru gelecekler. Evet, son düzlük. Buradan göremiyoruz orayı ama. Evet. Zayn turu da bindirdi ve finish çizgisine geliyor. Evet, Zayn yarışı kazandı ve puan durumunda da liderliğe yükseldi böylece. Congrats Zayn. Now he is the leader of the group and he finished first the race. Evet. Zayn Sofuoğlu ilk yarışını böylelikle tamamlamış oldu. Türkiye Otomobil Federasyonu'na çok teşekkürler. Şimdi buradan biz de finish'e doğru gideceğiz. Çok teşekkürler.
Bu akşam taşınmaması.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Böyle
Evet arkadaşlar. Buradan hemen Kenan Sofuoğlu'nun yanına doğru gidiyoruz.
Bugünlük müsaade ettik. Canlı yayını kapatmadım galiba ama yarın buradayız.
Tamam.
İşe doğru gidiyoruz.
Ver eldivenleri bana.
Şampiyonada birinciyiz şu anda.
Bak kardeşine, Dile'ye bak.
Toprak abin kadar açtı. Hatta biraz daha fazla açtı.
Topi bekliyorduk.
Kaskı alalım mı?
Çak yap kardeşim. Hadi sarıl kardeşine. Sarıl.
Annene.
6 saniye araya açtı. Ama daha güzel.
Enes yok.
Çok çalıştı ki o yüzden böyle.
Gel lan dondurma yiyeceğiz, gel tamam.
Arkadaşlar.
Havaya mı atayım? Niye atayım? Bak düşersen sonra tutuyorlar bana. Kendi istedi. Seni sonra atacağım.
Zayn Sofuoğlu yarışı kazandı. Böylelikle liderliğe de yükseldi. Tebrik ediyoruz Zayn.
Hadi.
2024 Moto3 Türkiye Karting Şampiyonası 3. ayağında ilk gün tamamladık. İlk gün 5 kategoride yarışlar bitti. Master, Senior, Junior, mikro kategoride büyük heyecan vardı. Yarın iki yarış daha yapılacak.
3 kere atıp 2 kere tutun.
Şu Semih, seni olan bu.
Atmıyorum, tutuyorum ben.
Toprak atmazsan diyor. Bir tane daha yarışımız var diyor. Çocuğu atma diyor.
9'da 5 kategorideki yarışlarla birlikte heyecan başlayacak ve daha sonra
İzmit Körfez pistindeyiz arkadaşlar. İzmit'te Türkiye Otomobil Federasyonu'nun düzenlediği mikro kategoride karting mücadelesinde Zayn Sofuoğlu yarışını kazandı ve liderliği de elde etti.
Kenan, gelebilecek misin buraya yoksa sonra mı konuşalım? Zeynep'i alalım mı? Ben geleyim aşağı. Beklesene bir. Bir saniye birlikte geliyorum yanınıza.
Böylelikle puan durumunda da liderliğe yükseldi.
Evet, mikro kategoride büyük bir heyecan yaşandı ve bu heyecan sonunda Zayn Sofuoğlu birinciliğin sahibi olarak
Zayn Sofuoğlu. Aracı da arka taraftan şu anda gidiyor. Borusan Otomotiv Bom Racing ile mücadele ediyor Zayn Sofuoğlu.
avantajlı başladı mikro kategoriye.
Evet, dışarıda seyirciler var. Görüyorsunuz. Zeyn'i görmek isteyen, Zeyn'le fotoğraf çekilmek isteyen birçok kişi var ve burada İlyas'la beraber geldik. İlyas, selamlar Moto Etkinliğe.
Evet, Zeyn Sofuoğlu. Zeyn. Burada istiyor. İsmail burada istiyor. Ben bir şey demiyorum.
Arda'yı tanıyorsunuzdur. Ömer burada. Fight Club, Fight Academy Sakarya'da. Evet, Lila. Instagram'da şu anda yayın Zayn Sofuoğlu hesabında. YouTube'da da motoetkinlik.com'da arkadaşlar. Moto Etkinlik hesabında YouTube'da, Instagram'da Zayn Sofuoğlu hesabında. Evet. Her zaman
Fatih. Fatih. Gel orada çektiririm ben resim.
ciddi bir kalabalık var arkadaşlar. Toprak Razgatlıoğlu burada. Toprağa şu anda bakıyorum, bulamıyorum. Biraz önce yanımdaydı. Kenan'ın kucağında Lila var. Arka planda Can Öncü'yü görüyorsunuz. Yarış kazanıldı. Böylelikle dondurma hediyesi de geliyor. Burada bir takipçiyi görüyoruz. Evet, süper. Evet arkadaşlar. Evet, ünlü olmak zor. <laughs> Gördüğünüz gibi.
İz yapmış mı?
Kenan'la, Zeyn'le, Toprak'la fotoğraf çekilmek isteyen ekip var. İsmail Gürbüz çalışıyor. Evet. Yarışın sponsorlarından o da. Hop, pardon. Hop, çok özür dilerim, çok özür dilerim. Burası biraz kalabalıklaştı. Hareket etmek zor.
Şeye gidiyor bu. Mert Ayça'nın yanına gidiyor.
Mami nerede? Gel anneanne.
Zeyn gel bakalım bir.
Zeyn.
Bak posterim vardı.
Evet, pankart hazırladık sana. Seni çok seviyoruz. Gel. Gel oğlum böyle senin yanına. Tamam.
Hadi bakalım, teşekkür ederiz. Hadi gel bakalım.
Tebrik ederim. Başarılar dilerim. Başarılar dilerim.
Evet, kalabalıklaştı burası. Yayın düşüyor arada arkadaşlar.
Ahmet abi ben de sana çekineceğim. <laughs> Teşekkürler abi.
Eyvallah.
Eyvallah.
Etiketle paylaşalım abi.
Tamam Kemal ben.
Ahmet Bey, yarın işinizin daha kolay olması için medya yeleği alırsanız
Abi yelek, evet. Abi ben geldim, beni oraya yerleştirdiler. Yani bilseydim.
prosedür olarak bize diğer yelek alanlara şey olmaması için.
Evet, kesinlikle.
Yani yarın yelekle yardımcı olalım.
Haklısınız. Tamam, zaten ilk defa geldiğim için ben de bilmiyorum.
Eyvallah. Tamam.
Beni direkt oraya yerleştirdiler.
Yani görüşürüz.
Tamam, çok teşekkürler ilginiz için de.
Estağfurullah, ne demek? Görüşürüz dedim, ne demek?
Çok sağ olun.
Helal olsun abi.
Şuraya tıklasana ya. Bir daha şu yeniden bağlanıyor diyor ya.
Hangisi abi?
Bir daha tıkla abi ona ortaya.
Göremedim abi. Bir dakika durdurduk abi.
Dur dur dur, orayı dokunma. Şimdi al abi şunu.
Tamam.
Sen de ben de.
Tamam.
Buraya dokunma alttan. O başladığında haber ver abi bana, alacağım onu.
Başlamadı abi.
Abi yeniden bağlan. Niye bağlanmıyorsun?
Şu mu? Yok, o kamerayı çeviriyor.
Yandı yok, kamerayı çeviriyor. Yapma abi. Ver abi.
Kötü oldu.
Neyse, en azından belli bir yere kadar.
Tabii. Kapatıp bir daha açalım istersen.
Instagram'dan Sinan
Tabii canım, bir sürü hikaye yap.
Donmuştu, yeniden geldi.
Kapatabilirsin ya.
Sen de kapatabilirsin. Yarın yarışlar devam ediyor. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. İzlediğiniz için çok çok teşekkürler. Ben MotoEtkinlik Editörü Ahmet Köseoğlu. Sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Yarın tekrar görüşmek üzere.
Hadi Zeynep tebrikleşin, hadi tebrikleşin.
Bak Bulut geldi. Bulut
Gidiyoruz. Bulut gidiyoruz. Bulut Zeyn gidiyoruz biz hadi.
O kaçıncı? Tebrik ederim. O da güzel sürdü. O kaçıncı? Enes'in bir ara Enes'in önünde gidiyordu.
Az PlayStation, içeride PlayStation oynarken Oynatıyor şunu PlayStation.
Telefon çıkarıyor. Şöyle. O yayın yapıyor şu anda.
Eren.
İzmit Körfez Pisti'nden herkese tekrar merhabalar. Zayn Sofuoğlu çıktığı ilk yarışı kazandı ve yarın ikinci yarışı var. Buraya gelip Zeyn'in yarışlarını ve tabii ki diğer Türk sporcularımızın mücadelelerini canlı olarak izleyebilirsiniz. Yarın yeni yayında tekrar karşınızda olacağız. Ben Ahmet Köseoğlu, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Yeni yayında görüşmek üzere, hoşçakalın.